Herkese merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Tarihin tozlu sayfalarında heyecan verici bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Bugün, adeta bir satranç oyunu gibi strateji, entrika ve ihanetle dolu, tam 116 yıl süren efsanevi bir mücadeleyi, Yüzyıl Savaşlarını mercek altına alıyoruz. Unutmayın, bu sadece kralların savaşı değil, aynı zamanda ulusların doğuş hikayesiydi. Peki her şey nasıl başladı? Aslında bu devasa çatışmanın tohumları çok daha eskilere, ta 1066 yılına, Normanların İngiltere'yi fethettiği zamana dayanıyor. Düşünün, İngiltere kralı aynı zamanda Fransa'da toprak sahibi bir dük. Yani bir yandan egemen bir kral, diğer yandan Fransa kralına bağlı bir vasal. Bu karmaşık feodal bağlar, yıllar boyunca iki krallık arasında bitmek bilmeyen bir gerilime neden oldu. Bardağı taşıran son damla ise 1328'de Fransa tahtının varissiz kalmasıyla yaşandı. İngiltere Kralı 3. Edward, annesi üzerinden Fransa tahtında hak iddia etti. Ancak Fransızlar, Salic Yasası adını verdikleri bir kuralı öne sürerek kadın soyundan gelen birinin tahta geçemeyeceğini ilan ettiler ve 6. Philippe'i kral seçtiler. İşte bu an, fitili ateşleyen kıvılcımdı. 3. Edward, bu kararı tanımadı ve 1337'de Fransa'ya savaş ilan ederek tarihin en uzun soluklu çatışmalarından birini başlattı. Savaşın ilk perdesi İngilizlerin ezici üstünlüğüyle geçti. Kırcı ve Poitiers gibi muharebelerde İngilizler, özellikle uzun yaylarıyla meşhur okçuları sayesinde kendilerinden kat kat kalabalık Fransız şövalye ordularını darmadağın ettiler. Uzun yay, o dönemin adeta bir makineli tüfeği gibiydi. Zırhları delebilen, hızlı ve etkili bir silahtı. Bu zaferler, şövalyeliğin ve ağır zırhlı süvarilerin savaş alanındaki hakimiyetini sorgulattı ve savaşın kurallarını yeniden yazdı. Bu dönemde İngilizler, Fransa'nın önemli liman kenti Calais'i ele geçirdi ve Fransa Kralı II. Bini esir aldılar. Fransa için tam bir felaket dönemiydi. Ülke hem askeri yenilgilerle hem de iç isyanlarla boğuşuyordu. Üstelik tam da bu sıralarda Avrupa'yı kasıp kavuran ve nüfusun üçte birini yok eden kara veba salgını, her iki ülkeyi de derinden sarstı. Savaş bir süreliğine duraklasa da küllerinden yeniden doğacaktı. Fransa, bu ağır yenilgilerden sonra toparlanmaya çalıştı. Ve Charles ve onun yetenekli komutanı Bertrand du Guesclin önderliğinde yeni bir strateji benimsediler. Artık büyük meydan savaşlarından kaçınıyor, bunun yerine yıpratma taktikleri ve küçük gerilla saldırılarıyla İngilizleri yavaş yavaş zayıflatıyorlardı. Fabian stratejisi olarak da bilinen bu yöntem işe yaradı ve Fransızlar, kaybettikleri toprakların önemli bir kısmını geri almayı başardılar. Ancak bu toparlanma uzun sürmedi. Her iki ülkede de yaşanan iç karışıklıklar, taht kavgaları ve ekonomik sorunlar savaşı yeniden bir çıkmaza soktu. Sanki tarih, iki ulusu da birbiriyle tüketmeye yeminliydi. Bu dönem, savaşın ne kadar yıpratıcı olabileceğinin ve zaferin ne kadar geçici olduğunun acı bir kanıtıydı.
Ve sahneye, İngiliz tarihinin en karizmatik krallarından biri olan V. Henry çıktı. Genç, hırslı ve askeri bir dehaydı. Fransa'daki iç karışıklıklardan faydalanarak 1415'te sefere çıktı. Ordusu yorgun, aç ve hastalıktan kırılıyordu. Karşısında ise kendinden kat kat büyük, kendine güvenen bir Fransız ordusu vardı. Herkes İngilizlerin sonunun geldiğini düşünürken, Agincourt Muharebesi'nde tarih bir kez daha tekerrür etti. Çamurlu bir tarlada sıkışan Fransız şövalyeleri, İngiliz uzun yaylı okçuları için kolay bir hedef haline geldi. Bu inanılmaz zafer ve Henry'yi bir efsaneye dönüştürdü. O kadar güçlendi ki, Fransız kralını Troyes Antlaşması'nı imzalamaya zorladı. Bu antlaşmaya göre V. Henry, Fransız prensesiyle evlenecek ve Fransa kralının ölümünden sonra her iki ülkenin de kralı olacaktı. İngiltere, zafere hiç bu kadar yakın olmamıştı. Fransa'nın kaderi, bir İngiliz kralının ellerine bırakılmış gibiydi. Tam her şeyin bittiği düşünülürken, Fransa'nın umutsuz derinliklerinden ilahi bir ışık parladı. Bu ışığın adı, Jeanne d'Arc ya da bizim bildiğimiz adıyla Jeanne d'Arc'tı. Domremy köyünden gelen bu genç köylü kızı, Tanrı'dan sesler duyduğunu ve Fransa'yı kurtarmakla görevlendirildiğini söylüyordu. Başta kimse ona inanmasa da kararlılığı ve inancıyla Veliaht Prens'i ikna etmeyi başardı. Onun liderliğinde Fransız ordusu, adeta bir mucize gerçekleştirerek aylardır kuşatma altında olan Orleans şehrini kurtardı. Bu zafer, savaşın dönüm noktası oldu. Jeanne d'Arc'ın varlığı, bitkin düşmüş Fransız halkına inanılmaz bir moral ve ulusal bir coşku aşıladı. Artık bu sadece bir kralın savaşı değil, bir ulusun varoluş mücadelesiydi. Onun sayesinde Veliaht Prens, Reims'te 7. Charles olarak taç giydi ve Fransa'nın meşru kralı oldu. Jeanne d'Arc'ın trajik sonu, Fransızların mücadelesini daha da alevlendirdi. Burgonyalılar tarafından yakalanıp İngilizlere satıldı ve henüz 19 yaşındayken bir din sapkını olarak yakılarak idam edildi. Ancak onun mirası, ateşten daha güçlüydü. Ölümü, onu bir azize ve Fransız ulusal kimliğinin ölümsüz bir sembolü haline getirdi. 7. Charles, Jeanne d'Arc'ın açtığı yoldan ilerleyerek orduyu modernize etti, topçuluğa büyük önem verdi ve dağınık Fransız feodal beylerini tek bir bayrak altında birleştirdi. Artık roller değişmişti. Savaşın son perdesinde üstünlük tamamen Fransa'ya geçti. 1453'teki Castillon Muharebesi'nde Fransız topları, İngiliz ordusunu darmadağın etti. Bu, aynı zamanda topçuluğun savaşın kaderini belirlediği ilk büyük muharebelerden biriydi. Bu yenilgiyle birlikte İngiltere, Calais dışındaki tüm Fransa topraklarından çekilmek zorunda kaldı ve 116 yıllık devasa savaş fiilen sona erdi. Peki, bu yüzyılı aşkın savaşın sonuçları ne oldu? Her iki ülke için de sonuçları devrim niteliğindeydi. İngiltere için bu savaş, kıta Avrupa'sındaki emellerinin sonu anlamına geliyordu. Artık yüzlerini denize ve deniz aşırı keşiflere döndüler. Bu da ileride Britanya İmparatorluğu'nun temellerini atacaktı.
Ülke içinde ise soylular arasında Güller Savaşı adı verilen kanlı bir iç savaş başladı. Fransa içinse Yüzyıl Savaşları, bir ulusun doğuşu demekti. Savaş, dağınık feodal beylikleri tek bir kral ve tek bir bayrak altında birleştirdi. Ortak düşmana karşı verilen mücadele, güçlü bir Fransız ulusal kimliği yarattı. Savaş teknolojisi tamamen değişti. Ağır zırhlı şövalyelerin yerini profesyonel askerler, okçular ve topçular aldı. Feodalizm zayıflarken, merkezi krallıklar güçlendi. Kısacası, Yüzyıl Savaşları, Orta Çağ'ı bitiren ve modern Avrupa'nın temellerini atan en önemli olaylardan biriydi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yüzyıl Savaşları'nın bu uzun ve karmaşık hikayesini umarım keyifle dinlemişsinizdir. Tarih, sadece geçmişin bir kaydı değil, aynı zamanda bugünü anlamamız için bize yol gösteren bir pusuladır. Bu destansı mücadele hakkında sizin düşünceleriniz neler? En çok hangi olay veya karakter sizi etkiledi? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür tarihi içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere, hoşça kalın.